Bunu da Orhan besteledi. Sensizdim. Kendime bir iş aradım. Baştan savup asabımı bozdular. Hatırşinas dostlarıma uğradım. Sağ olsunlar, müdür beye yazdılar. Müdür bey gerçekten yufka yürekmiş. İşim inşaatta kazma kürekmiş. Bir sağlık raporu almam gerekmiş. Tam teşekkül hastaneye yazdılar. Yağışlı gözümün azan çağı da, olur olmaz yerde başlar ağıda, sinir sevrisine giden kağıda aklından zoru var diye yazdılar. Bir saat anlattım bir tek bu seni, doktorlar efsane sandılar seni. Belki de alaya aldılar beni, belki palavracı diye kızdılar. Bir ara sensizlik krizim tuttu. Bilmem ki o anda ne olup bitti. Hekimler heyeti havale etti. Acil vaka. Bakırköy'e yazdılar. Bu çağda bu sevda abes dediler. Cezası çelikten kafes dediler. Ben kime ne yaptım? Ne istediler? Bana bu çukuru niye kazdılar? Burada ne sen varsın ne de bir iş var. Üç adım voltalık gidiş geliş var. En ayıp sözlerle kaplı dört duvar. Bunca küfrü kime, niye yazdılar? Açmak için zahmet etme, zarf açık. Hala bana sevgin varsa birazcık. Mektubumu alır almaz yola çık. Gözyaşlarım bir acayip astılar. Gözyaşlarım bir acayip. Aşığı deli diye atarlar içeri. Evet, affedersiniz. Son kıtada öyle dolar bunun son kıtasında.